Selamlar, ne haber, nasılsın, iyi misin, keyifler nasıl, iyi mi? Eh diyorsun değil mi? Valla benim için de biraz eh ya. Geçen biraz böyle bunaldım, böyle hiçbir şey yapasım gelmiyor, iki soru yazamıyorum. Evde de tıkılı kaldık, yağmur yine başladı, bir kasvet kasvet, soğuk hava, hayat pahalı falan, neyse dedim. Şöyle bayağı oyun oynadım ya. Valla bayağı bir 10 saat <laughs> oyun oynadım biliyor musunuz? Sırf kafam boşalsın diye. Arada gerekiyor bana da. Müzik dinledim falan, oyun oynadım. Biraz gezseydim iyi olurdu ama gezemedik. Neyse işte evde bir şeyler yaptım. Şöyle bir kafayı boşalttım. Sonra oturdum şu atom modellerini biraz yazdım. Sonra dedim artık şunu bir anlatmaya başlayayım. Evet. Bugün seninle ne yapıyoruz? Atom modelleri yapıyoruz. Sonra atom fiziğine giriş yapacağız. Hani Cüneyt Arkın'ın filmi vardı ya. Lanet olsun atom profesörlüğüne de atom fiziğine de falan diye. Neyse biz lanet olsun demeyeceğiz. Tamam. Atom modelleri yapacağız. Atom fiziğine giriş. Neye bakıyorsun diyorsun değil mi? Ya şurada dokümanlarım var, ona bakıyorum. Onlara. Neyse. İstersen gel başlayalım bir. Neymiş ne değilmiş öğrenelim. Çok böyle seni baymayacağım. Yani deli dehşet bir ayrıntı vermeyeceğim. Bir iki deney var. O deneyleri anlatacağım. Belki sorarlar yani çok güzel sorular çıkartılabilir o deneyler üzerinden. Hatta şu sağda, sağ sütunda şu deney var ya, Thomson'ın yaptığı deneyde diyeceğim inşallah şöyle bir soru sorarlar. Yani öyle bir soru sorarlarsa yani sadece bu konuyu dinleyen yapar, öyle diyeyim. Çok fena güzel bir sorudur. Tamam, hadi gel bir başlayalım. Neymiş bu olaylar bir görelim seninle. Evet, Dalton atom modeliyle başlıyoruz. Aslında birazcık da kimya da yapacağız. Bak ben sana söyleyeyim mi? ÖSYM zamanında TYT kimya da bunlarla ilgili soru sordu. Yani aslında hem TYT kimya yapıyoruz hem de ayt fizik yapıyoruz. Bir taşla iki kuş, mis yani. Şimdi Dalton atom modeli biraz okuyacağız. Şimdi diyor ki 1800 yılların başında, T 1800'ler abi düşün yani, araba yok bir şey yok, adamlar neler yapmış ya. Büyük başarı değil mi sence ya? Düşün yani şu an biz dünyanın teknolojik imkanına sahibiz, şu deneyleri yap deseler yapamayız ya. Neyse 1800 yılların başlarında John Dalton bugünkü atom teorisinin temelini atan ilk bilim insanlarından biridir. Sonuçta bunlar bir temel arkadaşlar. Hani 1800 yıllarda yapılan bu modellemeler %100 doğru, her şeyle tam değildi. Çeşitli eksiklikleri vardı ama günümüze gelene kadar güzel şeyleri açıkladılar. Dalton atom teorisi kimyanın 3 temel yasasını kullanarak atomun yapısını açıklar diyor. Şimdi ben burada şöyle yaptım. Bu maviler adamın yaptığı açıklamalar. Şunlar da günümüzde doğru olanlar. Yani bir karşılaştırma yapmaya çalışacağız. Diyor ki atom en küçük parçacıktır ve bütün elementler atomlardan oluşur diyor. Şimdi atom en küçük parçacık değil günümüzde. Neden? Çünkü atomu oluşturan parçacıkların bulunması atomun en küçük yapı olmadığını göstermiştir. Yani eskiden en küçük şey atom diyorduk ama atomun da atom altı parçacıkları olduğunu biliyoruz. Atomlar parçalanamaz, bölünmez ve yeniden oluşturulamaz demiş bu adam. Ama böyle değil. Atomlar çekirdek tepkileri sonucu parçalanabiliyor veya başka bir atoma dönüşebiliyor. Bunları radyoaktivite, fisyon ve füzyon olarak göreceğiz. Bir elementin bütün atomlarının boyutları, kütleleri ve kimyasal özellikleri aynıdır diyor. Farklı elementlerin atomları ise kendi içinde aynı fakat diğer elementlerinden farklıdır diyor. Yani Adam diyor ki karbonun diyor, karbon elementin bütün atomlarının her şeyi aynı. Aslında bir nevi doğru. Ancak şöyle bir sıkıntı var. İzotop kavramından bir haberler çünkü. Çünkü izotoplar neydi? Proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı mıydı? Çünkü fiziksel özellikleri ve kütleleri farklı olabiliyor. Yani yine yakın bir şey yapmış. Bunları ezberlemenize gerek yok. Bunlar sadece kulağınıza biraz küpe olsun. Bileşikler birden çok elementin atomlarından oluşmuştur. Bu güzel bir şey. Mesela adam karbondioksitin bir karbon, iki tane de oksijen atomundan oluşup karbondioksit bileşiğini oluşturduğunu öngörmüş. Ya diyorum bak, sıkıntı şu. 1800'lü yıllardan bahsediyoruz. Yani insanlar mum ışığında yaşıyordu orada ya. Yani ben çok hayret ettim yani. Yani çok önemli bir şey bence. Günümüzde de evet bileşikler birden çok elementin atomlarından oluşuyor. Zaten bunları kimyadan da biliyorsunuz. Atomlar içi dolu kürelerdir. Yani bu testlerde gelir. Hangisi diyor Dalton atom modeli arasında yer alır diye. Adam bunun içi dolu küre olduğunu düşünüyordu. Ama aslında boşluklu. Atomlar boşluklu yapılardır. Bu testlerde gelebilir. Hani o da aklında olsun. Yani böyle bir giriş yaptık şu anda. Çok farklı bir şey yapmadık. Tamam mı? Ben bunları parça parça video video böleceğim. Şimdi gel diğer taraftan bir Thomson'a dönelim. Thomson atom modeliyle birazcık da işler eğlenceli, keyifli hale gelmeye başlıyor. Yani bu kısımla ilgili bilmen gerekenler bunlar. Hani adam atomların içi dolu küre olduğunu zannediyordu. Bu testlerde çok soruluyor bu yargı. Onun yanlış olduğunu, yani yanlış değil de <laughs> yanlış da zaten. Dalton'a ait olduğunu bil, bana yeter. Hadi gel şimdi diğer taraftan biz Thomson atom modeliyle seninle bir devam edelim.